Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı tamamlayıcı emeklilik sistemi çalışanların mevcut kıdem tazminatı haklarını korurken maaşlarından işveren katkısıyla oluşturulacak bireysel fon hesabı aracılığıyla ek emeklilik geliri sunmayı amaçlıyor. iki bin yirmi beşin son çeyreğinde yürürlüğe girmesi planlanan sistem istifa eden çalışanlara da kıdem tazminatı ve birikimlerini alma hakkı tanıyacak. Emeklilik yaşı altmış olarak belirlenirken bu yaşa gelen katılımcılar birikimlerinin yüzde yirmi beşine kadar toplu ödeme alabilecek. Ayrıca evlilik, ilk konut alımı, ağır hastalık ve işsizlik gibi özel durumlarda yüzde ona kadar erken çekim yapılabilecek. En az on yıl sistemde kalma şartıyla emeklilik hakkı verilecek. T E S'in hem çalışanların gelir güvencesini arttırması hem de kıdem tazminatı davalarını azaltması hedefleniyor. Sistemin zorunlu olacağı, özel sektör ve kamu çalışanlarını kapsayacağı, Bağkurluların ise ilk etapta dışında kalabileceği belirtiliyor. Ancak sistemin fon getirilerine, enflasyona ve geçiş sürecine bağlı olarak bazı riskler ve tartışmalar da barındırdığı ifade ediliyor.